Herkese günaydın. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Anneciğim ne yapıyorsun bahçelerde? Evet arkadaşlar, turpları gördünüz mü? Anne bu turp erkekleşmiş mi? Erkekleşmiş. Evet arkadaşlar, annemin çıtlığının çiçeklerini gördünüz mü? Çıtlık tohumu bunlar. Halam diyordu ki çıtlık tohumu getireceğim ekeceğim. Bak hala çıtlık tohumuymuş bu işte. Arkadaşlar bir soğuk bir soğuk koy. Aynı sonbahar böyle kar kış gelecek gibi soğuk mübarek. Annem de rüzgardan erikleri düşmüş dalda. Bir kayısılar var arkadaşlar bu sene koydu. Bir erikler, meyveler var. Allah verdi mi böyle dolup dolup taşıyor. Baksana biberlerimizin falan bu sene şeysi pek yok. Güneşi göremiyor maalesef. Ben bir haftadan beri koydayım, bir haftadan beri soğuk koy. Erikleri görüyor musunuz canlar? Bakın koca koca eriklerimiz var. Annem bir sürü kurutmuş, sermiş, dolaba atmış bacım, komposto yapmış dallardaki meyvelerden. Yere düştüğü gibi de yazılıyor ama ne? Vallahi kayısılar da hep dökmüş rüzgar. Bunlar da yeşil fasulyeleri annemin, gördünüz mü canlarım benim? Hiç kılçıksız ne anne bunlar? Bunlar hiç kılçıksız yeşil fasulye arkadaşlar. Hiç şişi yok bunların. Annemin bahçesi çok bereketli olur olsa. Allah verse güneşi. Maşallah var annemin fasulyelerinin. Çıtır çıtır. Ben pek severim annemin yeşil fasulyelerini arkadaşlar. Zeytinyağlı pişireceksin, yiyeceksin. Etten de iyi, sütten de iyi. Kaç bağ yeşil fasulyem var anne? 2, 4, 6, 8, 10, 11. Başka var mı? 11 bağ arkadaşlar. 11 bağdan biz dolaba da atarız. Gelene gidene de veririk. Nasıl iyi olur vallahi. Şurada da annemin bağları var. Üzümler. Gördüğünüz gibi. Burası hep bağ safişimin. Annem buradan bekmez de kaynatıyordu ama bu sene herhalde zor. Üzümleri gördünüz mü canlar? Geçen seneden de annemin nerede bekmezin var anne? 10 kilo var mı? He. Bu da arkadaşlar kuru fasulyesi. Safişimin kuru fasulyeleri. Nasıl da iyi, gördünüz mü? Fasulyelerin dölünü size göstereyim mi arkadaşlar? Gördünüz mü? Bir maşallahınızı alır bu fasulyeler ya. Bakın. Her tarafı döl. Maşallah maşallah. Kuru fasulye. Annemin bu kuru fasulyesi Düdüklüde kaç dakikada pişiyor anne tencerede? 10 dakikada. 15 dakikada içinde aynı et varmış gibi lezzetli oluyor. O kadar da lezzetinden inmiyor. 3 kerti fasulyesi var Safiş'imin. 3 kerti fasulyede ne kadar çıkıyor anne? 2 şinik çıkıyormuş arkadaşlar. Çok da büyük değil çünkü annemin bu şeysi. Daha annemin 3 tane bahçesi var. Bu birinci bahçesi. Bir ikinci bahçesi var, bir de benim bahçem var. Orada da patateslerim var benim.
Bari eriklere.
Evet. Buyurun canlarım, gelin. Çıkın çıkın gelin. Erik yiyelim, kayısı yiyelim, salatalık yiyelim.
Dökülüyor ya.
İkramımız olsun ne isterseniz. Çayımız, kahvemiz.
Dökülüyor.
Elmalar da çok anne.
Çok çok.
Daha biz dedemin oraya gidecek kayısı toplamaya canlar.
Çok çok.
Kayısıyı toplayacak.
Bari.
Halamının Nurgül Amamgil gelince götürsünler diye.
Bari bakma zaten maşallah.
Annem o kadar düşünceli, kardeşini bacısını düşünüyor vallahi.
Benim de domateslerim.
Domateslerimiz de hep çiçek arkadaşlar, hep döl.
Baksana erikler aralarına dökülüyor.
Hep döl.
Ha.
Yani alacaksın mı? Bari var aralarında da.
Alıyorum. Serimde kurusun kışın yersiniz.
He, diyet yapıyor ya kızlar. Biberlerimizi de gördünüz mü? Normalde anne her sene iyi olurdu kız bizimkiler. Niye böyle bu sene?
Soğuktan ne olmadı ya.
Nazar mı değdiler acaba? Otu yok, çöpü yok bahçenin, gramından bir şeysi yok diye.
Ot yok bizim bahçenin esas.
Annemin dişini kurdalayacağın ot yok arkadaşlar bahçesinde Safiş'im.
Ot olmaz ki. Bizim bahçenin ot olmaz.
Bir tane.
Bak meşhur otu var diyor.
Bakın salatalıklarımızı gördünüz mü?
Bari bayağı çok var.
Salatalıklarımızı gördünüz mü canlar? Bakın bakın bakın. Allah verdi mi böyle veriyor, gördünüz mü?
Aldım artık bir tane.
Ya her taraf salatalık, gördünüz mü?
Bak salam.
Ya izleyen varsa beni buradan. Pırasalarımızı da annem kışın yemek yapsınlar diye böyle stiliyor. Her tarafta semizotu arkadaşlar. Bizim orada şu semizotunun kilosu 15 lira Tekirdağ Çorlu'da. Burada bahçeden toplayıp da yiyen bile yok.
Yok yok.
Vallahi ben oradan alıyorum 15 lira. Marulumuzu da gördünüz mü?
Bak bir bardak karela.
Gördünüz mü canlar? Bak annemin kara lahanası da var.
Çıtlık tohumu.
He, küçücük bahçede domatesleri.
Marullar. Marul tohumu. Bari dün semirgen.
Hep döl. Maşallah. Bakın hele.
Evet.
Ne?
Hatta semirgeni toplamış atmışlar.
Bak annem semizotunu böyle yolmuş atmış. Yiyen yok çünkü.
He.
Bu maydanozu. Şu çıtlığı.
Çıtlık. O da acı çıtlıktır.
Şu kuru soğan.
Bak soğanım.
Yatmış artık, başa oturmuş.
He. O soğan.
Bu Safiş'imin kendi patatesi.
Hmm.
Bu patatesi. Şu da kayısı dalımız. Kayısılar kalmış da tepelerinde. Elmalar hış gibi dallarda. Çok elma var. Şurada ekşi ot var canlar. Bakın. Tohuma gelmiş. Annemin çileklerini gördünüz mü? Anne hiç çilek yedin mi bu sene? Daha var mı?
Oluyor ya da.
Daha tomurcukları var kız. Aman.
Maşallah. Ya. Gördünüz mü?
O ipimle yiyor.
Şu da neydi anne?
Hangi?
Papinya.
Çiçek. O da sabah ezanında açar, akşam ezanında açar.
Ha. Ezan çiçeği bu.
Ezen çiçeği.
Papinyan neredeydi papinya? Öbür tarafta. Evet arkadaşlar, hadi gidelim öbür bahçeye. Ama ceviz yok bu sene anne pek.
Yok pek pek.
Armut da şitmiş. Armutumuz var. Bakın.
Allah, ay yok.
Gördünüz mü? Safi Sultan ve Adem Okun bahçesi burası.
Çok.
Annem de oralarda kayısı topluyor.
Bahçe çok.
İyice kayısı kurutuyor bu sene.
Allah her yere dokuluyor atma.
Vallahi.
Paketin içinde.
Parayla olsa çok tatlı olur.
Paketin dolmuyor var da biz bakmıyor.
Parasız olunca inmiyor.
Ah.
İnmiyor, inmiyor.
Allah bu ezilmiş şimdi koyun.
Ben burada kayısıyı çok yiyorum ama. Çok seviyorum. Aç karnına bahçeye giriyorum. 2 kayısı, 2 erik. Yiyorum, çıkıyorum. Salatalık. Ekmekten iyi.
Bazen karnını doyurabilir miyim?
He. İlla ki beyaz ekmek mi yemem gerekiyor ya.
Senin paketin dolmuyor yok mu? Ya.
O kadar lezzetli ki arkadaşlar içi. Aynı böyle incir gibi. Tadından inmiyor vallahi annemin kayısıları.
Paket var bu.
Ben bu kayısının lezzetini hiçbir bahçedeki dalda göremiyorum. Konuş bakalım kendine.
Ezilmiş atma bari bari.
Seyircilerimizi çağır da gelsinler yesinler.
Yesinler gelsinler buyursunlar. Depemin üstünde iller var. Gelsinler buyursunlar. Her şey var. Yine adam yok.
<laughs>
Adamımız yok. Nüfusumuz yok. Paketin aralarına bak sen.
Pazardaki kayısılar ne halt etmiş bu kayısıların yanında. Lezzeti sıfır onların.
Adamımız yok.
Anne nasıl iyi çıkıyorsun ya otların içinde.
Böyle kayısı dökülüyor bu arada eziliyor.
Biraz sonra gidecek kayısı toplamaya arkadaşlar. Orada da daha çok kayısı var.
Patateslerimiz ne mahvoluyor kayısıların arada.
Çorlu'ya da götüreceğim kayısı.
Götür deden gibi. Bak seni duvarlar, şeyler hep kayısı.
Tanıdık. Yi yi.
Al ve yine.
Bir yi safişim.
Ben içime. Senin mideme artık yemiyor.
Kayısı.
İsraf olmasın diye.
Nasıl pasaklıyım üstüme döktüm.
İyi. Bunları da tavuklar atın da. Bari erikleri kayısıları. Olmaz oğlum. Azıcık. Bak oğlum her şey. Bunda yine çiçek ekti çıkmadı.
Evet canlar. Bakın bakın elmalara. Bu sene elma senesi herhalde. Anne niye kaynananınkinde yok ya? Yok.
Bari ben sakın.
He.
Bari Allah'ın verdiği maşallah mı?
He. Sen bu sene herhalde hiç elma alman anne.
Yok canım ne olacak? Kim yiyecek?
Doldurun şeyi kasalara.
Deden gelin orada hep elmaya.
He, onların da daha çok.
He.
Halam izlesin de böyle karnı ağrısın. Fatma gitmiş de köye yiyor diye.
Çocuklar.
Sen de çık gel hala.
Çocuklar çek.
Bak arkadaşlar. Bu tavuğu annem Ecrin'in adına yatırmış. Kaç tane çıktıydı anne?
12 taneydi.
12 tane çıkmışmış. Kaç tane kaldı?
7 kaldı.
7 kalmış.
Kargalar yedi.
Kargalar yiyor arkadaşlar.
He.
Yiyecek o kadar meyve varken gelip çocuk yiyor.
He, işte bak seni.
Bu da değişik bir işte.
Burada ayrı bak.
Burası Safiye Sultan'ın evi.
Burada bir ayrı bak.
Annem kadar becerikli kadın ben görmedim.
Bak çiçeği, çiçek tohumlarım.
Şu da badem arkadaşlar. Nasıl badem veriyordu bu sene badem vermedi.
Bir soğuk aldı, bildim çoğu.
Pışım gibi bademi vardı geçen sene.
Fatma bu bir sene verir, bir sene vermezim.
Ne mi?
Hı. Öyle.
Ha. Çıtlık tohumu isteyen varsa.
Bildim çoğu. He. Böyle çıtlık tohum ekerim her yerlere. Su işte şey kabına. Çiçek açmışlar.
Papina. Bu papina arkadaşlar biliyor musunuz?
Hı.
Bu neye iyi geliyor? Şeker hastasına iyi geliyor.
He, şeker hastasına yerine.
Ne? Şeker hastaları eğer bahçeli evde oturuyorsanız böyle papinalar ekebilirsiniz.
He. He.
Papinanın meyvesi şeker hastalığına çok iyi geliyormuş.
Bu da küçük fındık biber, bu da küçük fındık biber.
Bu da Arnavut biberimiz canlar.
He.
Toplaya toplaya baş edemezdik biz annemin Arnavut biberlerini. Nasıl verir verdi mi?
Bu da elmamız işte, bu da eşki elma.
Asması kurumuş. Babam bu sene ilaç atmış arkadaşlar. O da fazla atmış, ayarlayamamış ilacını. Elmanın biri ben buradayım diyor. Buyurun diyor. Üzümünü gördünüz mü?
Bu da biber işte.
Bir de üzüm yiyeyim ya.
Zehra'nın verdiği biberler bu da.
Annemin komşusu Zehra sivri uzun biberlerden vermiş anneme.
Hmm. Bak bu yeni iyi oluyor bu da. Bu da kabaklar, balga şeyimizi görüyor musun? Çöp kabaklarımızı atma.
Ana büyümüş.
Büyük bizimkiler. Böyle kızarsın yine. Patlıcanlarımızı görüyor musun? Maşallah nasıl büyümüş.
Ya arkadaşlar döllerini gördünüz mü patlıcanlarımızın?
Böyle. Na.
Görülüyor değil mi?
Koca koca olmuşlar daha aralarında.
Bakın hep döl.
İştahlarıyım bak.
Hep döl.
İyi mi ki acı niye değil mi ki?
Bilmiyorum ki annem. Nasıl uzamışlar ya maşallah maşallah.
Bak Nursi'ne benimkini çağırıyor diyordum. Bak bizimkiler koca koca oldu burada.
Gördünüz mü arkadaşlar? Hep döl döl patlıcanlar.
Evet.
Gördünüz mü?
Kabağı ne var büyümüş hemen.
Bu da yemelik kabak arkadaşlar. Bunun yemeğini yapacak. Dolaba atacak kışın değil mi anne?
Kızartmaz değil mi?
He, pazardan aldığımız bildiğiniz kabak.
Çöp kabağı. He.
İyi olmamış şurada bir ek.
Nohudu bile var Safişim. Karpuzunu gördüm anne. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar karpuz? Bakın. Orada çıkmış, ben buradayım diyor.
He. Sana karpuzlar <clears throat> Olmadı bunlar.
Karpuz karpuz.
He.
Gördünüz mü?
He, bak burada.
Nohutlar da işlenmemiş mi? İşlenmiş.
Bunlar salatalık işte.
Bak.
Ektiğim. Görüyor musun?
Her yere, her boş bulduğu yere bir şey sokmuş anne.
<laughs> Bak oralara salatalık ektim. Bunlar da buradan ne yirik yapma. Burada iyi olur. Bari çıkar çiçek maşallah. Görüyor musun?
Anne demek ki böyle ekince daha iyi oluyor.
Bak bak bak. Oraları ektim. İşte buraları ektim. Annene bakma bak işte. Cevizlerin dibine ektim ya. Her maddeden var hep.
Hepsi var.
Daha salatalık. O kabak.
Şurayı yıkacak bu sene.
He.
Bu sene şurayı yıkacak.
He. Her şeyden ektim bana.
Hayatımız artık temizleyecek buralar arkadaşlar.
Nohut işlememiş mi nohutlar?
Acıcık işlenmiş.
Daha işlemiyorum. Nohutlar işlemiyorum. Ektim de.
Anne o şeydeki nohutlar gitmiş. Demirci koy o Aksaray yolundakiler.
Fatma çemirgenliklerine bak hiç yiyen var. Görüyor musun bunları?
Keçi toplayalım da yiyelim açık.
Kaz. Ne zaman evde var bu.
Ha.
Böyle ekiyorsun da yiyen olmaz Fatma. Bak salatalık var. Buraya salatalık ekti. Bak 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 görüyor musun? Bak. Hiç boş yer kalmaz.
Hep küçücük salatalıklar hep çiçek.
He, bunlar da bahçeden harç.
Hey. Bura ikinci bahçe. Daha bir de üçüncü bahçe var. Oraya da gidelim hadi.
Bak sen de kendine giderken topla da götür.
Evet. Şimdi gidiyoruz benim bahçeme. Annem bana ne ekmiş?
Bir şey yok.
Çorlu'ya götürsün diye ne ekmiş? Hadi gidelim. Patates ekmiş. Kabak ekmiş. Bal kabağı. Kızım zayıfladı. Biraz tatlı yapsın da yesin diye. Değil mi? Yavaş. Bismillah. Burada babam böyle duvar çekiyor. O da yapacağımış arkadaşlar burayı bak. Boş duramıyor. Patatesimi gördünüz mü? Burası da benim patatesim. Burayı bana özel ekmiş.
Bal kabağı. Ben bal kabağım.
Annem kendine ayrı patates ekmiş, bana ayrı. Pancar bile var burada. Bu da benim bal kabaklarım arkadaşlar. Bal kabağı yani kışın tatlı yapacağım ben bunlardan. Gördünüz mü? Burası bal kabağı. Burası da böyle. Koy. Yoncalar. Anne Necla abla gel gelmedi mi bu sene?
Burası da dedemin harımı. Koskocaman harım burası. Burayı paylaşacak arkadaşlar. Buradan iki bacı bir kardeş hissesini alacak bu şekilde. Kalanları paylaşılacak. Safiş orada daha kayısı topluyor. Hiç kıyamıyor. Dedemin evine gidecek bugün. Oradaki kayısılarını toplayacak. O balkona seriyor annem. Kardeşimle bacım gelince götürsün kurusunlar da diye. Çünkü çok vermiş. Bir kayısısı var dedemin. Bir elmaları var arkadaşlar. Anlatamam size. Dedem öldü ama dallarına Rabbim öyle bir vermiş ki meyvelerini dolup dolup taşmış. Annem yine ellerine kayısı doldurmuş. Babam da böyle duvar bir oda daha yapıyor. Şurası arkadaşlar 1+1 bir ev. Burayı bize yaptı yani. Emine geldiğinde Emine kalıyor. Bacım, ben geldiğimde ben. Şuraya da bir oda daha çıkacağımış. Buraya da bir oda daha iki kanepe atacağımızdık. Oturacağımızdık. Öyle planları var. Yapıyor işte yavaş yavaş. Sanki oğlu uşağı varmış gibi yapıyor ha babam. Yapsın bakalım. Bu sene bu harımın arpası kurumuş arkadaşlar. Arpa hiç olmamış. Hep ot kalkmış. Otu da biçtirmişler. Ne dökülmüş anne? He. Duvarların tepeleri kayısı. Düşenleri annem oraya koyuyor kurusun diye. Sonra kuruduktan sonra tekrar yıkıyorlar kayısıları canlar. Ondan sonra da dolaba atıyorlar. Kışın da yiyorlar. Her şey var. Yemeği adam yok. Kalabalık değil annem. Çoluğu çocuğu torunları çok değil.
Hala bunlar.
Böyle bunlara.
Hadi.
Duvarların tepeleri hep
Kurusun yazık değil.
yağmur ne yağmaz inşallah. Daha çağla gibi gördünüz mü?
O kaçta senin işte.
Ben bunu çok seviyorum çağlayı böyle. Bak annem dua etmiş kızım gelene kadar olmasın diye Allah doldurmamış.
Ne o da sen.
Bak ben şimdi yerim bunu. Çok güzel kokusu var.
Koy
Yemeyen bilemez bu kayısının kokusunu.
Bak. Bak senin eriklerini.
Bir iyi bakalım anne.
Canım istemez ki benim.
Gibi.
İşte olunca inmiyor Fatma. Vallahi. Olmayanın gözü düşerdi. Valla tekleme kızardı işte. Bak orada var da orada. O da sana yeter.
Acayip kokusu var ama.
Daha bak orada koca Daha kötü He, kelleledik ya, o daha yeni meydana geldi gayrı.
Bu al yanak mı anne? Bu. Bu al yanak arkadaşlar.
Yeni kelleledik daha. He. Ağam günüm de çok canım. Böyle ceviz, kalabalık, bahçe.
Bu da ceviz ağacı hep.
He. Bu dökülmüyor, bundan da erik döküldü, kayısı döküldü hep. Erikleri var yumruk gibiydi.
Pazarda onun kilosu 28 lira. Bunun.
Şöyle dökülenler kalıyor işte. Ben toplasam toplam, toplamazsam kalıyor.
Hadi gidelim. Görüşmek üzere canlarım benim. Biraz sonra tekrardan bir video başlatacağım. Kayısı toplama videosu olacak o da.
Sen erikleri tepele topla.
Koy videosu isteyenler. Her şey burada.